Selamünaleyküm. El İşi Öğren YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kıymetli kardeşlerim, videoma geçmeden önce sizden ricam kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni tuşunu tıklarsanız e, yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Hem de bana destek vermiş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden iyi seyirler, teşekkür ederim. Canlar, bugün size yine çok güzel bir kenar danteli göstereceğim. Modelim şöyle. Çok hoş, güzel bir model. Bugün bugün bunun yapım aşamasını sizlerle paylaşacağım. İpliğim şöyle. Lavita etamin ipliği. otuz gramlık. Bunlarla başladım. Bundan devam edeceğim. Canlar, ben alt tığ battısından gittim şöyle kenarından. Şimdi buradan devam edeceğim. Üçer zincir çekerek tığ battı yaptım. Şu köşeye geldim, döndüm. Köşenin yapılışını bir daha size göstereyim. Üçer zincir çektim. Boynunu ip dolamadan geldim başa. Buradan da üç zincir çektim. Şu köşeyi, köşeden, kumaşımın köşesinden girdim. Tutturdum. üç zincir çekip yine aynı yere batıyorum. Köşemizi yapmış oluyoruz. Bu şekilde. Köşemizi yaptıktan sonra üç zincirimi çekiyorum. Dönüp tepeden giriyorum. Tutturdum. Tekrar burada üç tane zincirimi çekip şu ilk kutuyu trabzanlarla dolduruyorum. dört trabzan yaptım. Tabi baştaki zincirle beraber. üç zincirimi çekiyorum. Bir diğer bir boşluk bırakıp diğer e, tığ battının başından girdim. Trabzanımı çektim.
Dördüncüyü başına batıyorum. Bu şekilde. Tekrar üç tane zincirimi alıyorum. Tığımı, ipliğimi doluyorum. Kutucuğumu atlayıp tığ battının başından giriyorum. <clears throat> Birer tane başlarına batıyorum. İki de ortaya, dört tane trabzanım oluyor. Canlar şöyle beş tane kutucuğumu doldurdum. Bu kadar yeterli örnek için. iki, üç, dört, beş zincirimi çekip dönüyorum. beş zincirimi çektim, döndüm. Bir defa doluyorum tığıma. Burada şu boş kutudan giriyorum. Trabzanımı yaptım. Tekrar bir trabzan daha. İki tane yaptım. üç zincir çekiyorum. Aynı yere iki trabzan daha yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bir diğer boşluktan girip aynı şekil iki trabzan, üç zincir doluyorum. Aynı yere iki trabzan daha. Tek zincir çekip bir diğer boşluktan giriyorum. Başa geldim. Başta da tek bir zincirimi çekip şu köşeden giriyorum. İki zincirimi çektim, döndüm. Tığımı doladım. Çektiğim bu ortadan giriyorum. Trabzan yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum. Aynı yere trabzan yapıyorum.
İki zincir çektim. Pardon, üç zincir. üç zincirimi çektim. Şu aradaki boşluktan giriyorum. üç zincir. Tekrar bu trabzanların başına giriyorum. İçine pardon, tepeden girdim. üç zincir. Aynı yere bir daha. üç zincir. Ortadaki şu yuvadan girip bağlıyorum burada. üç zincir. Baştan giriyorum. üç zincir. Aralarında üçer zincirle devam ediyorum. Tekrar üç. Buraya batıyorum. Buraya da aynı üç zincir. Hepsi üçer zincirle gidiyor. Battım, döndüm. Sona battıktan sonra iki zincirimi çekip dönüyorum. Tığımı doluyorum, ipliğimi. Şimdi bu tepedeki yuvadan giriyorum. Buraya yedi tane trabzanımı doluyorum. üç, altı, bir tane daha. Bu şekilde doldurdum. Arada bir zincirimi çekiyorum. Pardon, arada zincirimiz yok. Çekmeden tığımı dolayıp bir diğer yuvaya atlıyorum. Buradan giriyorum. yedi tane sık iğne. Yani trabzanla. yedi tane trabzan doluyorum.
altı, yedi. Bir diğerine atlıyorum. yedi tane doldum. Tamamladım. Canlarım, modelim böyle. Çok kolay gidiyor. Rahatlıkla yapabilirsiniz bir günde. Çok da gösterişli. Bugünkü modelim de böyle. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.